Cümleten esselamu aleyküm ve rahmetullah. Hayırlı akşamlar diliyorum, hayırlı cumalar diliyorum. Kıymetli kardeşlerim, bugün sizlere iki peygamber annesine isnat edilen iki peygamberden biri, yani Yunus bin Matta'dan bahsedeceğiz. Yunus peygamber Ninova şehrine görevlendirilmiş bir peygamberdir. Soyu İbrahim Aleyhisselam'a dayanır. Hoş geldiniz. Hafızım. Soyu İbrahim Aleyhisselam'a dayanır. Ninova halkı yoldan çıkmış. Allah'a inkar eden, Allah'a tanımayan, küfre dalan, putlara tapan bir halktı. Cenab-ı Allah da Yunus peygamberi gönderdi. Git onları imana, yani tek olan Allah'a, tevhid dinine davet et dedi. Peygamber olduğunu bildir onlara dedi. Ama maalesef Ninova halkı putlara tapmaktan, küfürden geri durmadılar. Cenab-ı Allah da onları 40 gün içinde helak edeceğini bildirmişti. Yunus peygamber 37 güne kadar onları gece gündüz imana davet etti. Son 3 gün kalasıya bir sahraya çıktı. Peki bunun belirtileri nelerdi? Yüzleri, benizleri sararacak ve kara bir duman gelip üstlerine, şehrin üstünü kapatacaktı. Aslında Yunus peygamberin hiç yalan söylediğini görmemişlerdi. Çünkü peygamberler yalan söylemez. Peygamberler günah işlemezler. Zelle denen hata yaparlar. Son 3 gün kalasıya sahraya çıktı ve sabahleyin insanlar kalktığında baktı ki benizleri sararmış. Senin benzin niye sararmış? O ne diyor? O diyor senin benzin de sararmış. Ve anlıyorlar ki acaba Yunus peygamberin dediği doğru mu? Demek ki doğru, çünkü hiç yalan söylediğini görmediler. Ve son gün geldiğinde şehrin üstünü kara bir duman kaplıyor. Anlıyorlar helak olacaklar. Bir zatın yanına gidiyorlar. Ne yapalım? Hay olan, diri olan, kayyum olan Allah'a tövbe edin dedi. Çünkü Allah tövbeleri kabul edendir. Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tövbeten nasuha. Hemen çoluk çocuk toplanıp kadın, erkek yanlarına hayvan da alıp kalın elbiseler giyip sahraya çıkıp Allah'a tam 40 gün 40 gece secde edip tövbe ettiler. Allah'a iman ettiler, peygamberine iman ettiler. Allah da tövbelerini kabul etti, azabını üstlerinden kaldırdı. Yunus peygamber merak ediyor, acaba ne oldu diye gelip şöyle baktığında hiçbir şey yok. Bir rivayete göre bir gence soruyor. Hiçbir azabın olmadığını duyunca ben bundan sonra bu şehre nasıl gireceğim? Ben yalancı konumuna çıktım diye bir nevi Cenab-ı Allah'a sitem etti. Yani Allah'a kızdı. Kendini denize attı. Bir gemiye bindi. Gemi belli bir süreden sonra yalpalanmaya başladı. Anladılar ki içimizde bir tane günahkar var. Yoksa gemi böyle yalpalanmaz dediler. Kendi inançlarına göre. Yunus peygamber dedi ki o aradığınız kişi benim. Kura çektiler, kendisi çıktı. Atın beni denize dedi, atmadılar. Atmak istemediler. İkinci defa kura çektiler, yine Yunus peygamber çıktı. Üçüncü defa çektiler, yine Yunus peygamber çıktı. Yunus onlar atmadı, Yunus peygamber kendisi attı. Ve Allah bir balık gönderdi. Yunus balık gönderdi. Balık şöyle kuyruğunu salladı. Allah dedi ki ey balık, biz sana Yunus'u rızık olarak göndermedik. Onu tut, yakala, etlerini ezmeden, kemiklerini kırmadan yut dedi. Balık öyle yaptı. Denizin en derin dibine meskene indirdi. Tabi bu arada Yunus peygamber ses duyuyor. Cibril nida etti. Bu duymuş olduğun ses denizdeki yaratıkların Allah'ı tesbih sesidir, zikir sesidir buyurdu.
Ondan sonra Yunus peygamber şöyle ayağını kımıldattı. Baktı ki yaşıyor, öldüğünü sanmış. Ondan sonra gözüyle ima ederek Allah'a, Rabbine secde etti. Yaptığı şeyden çok pişmanlık duydu. Yanlış olduğunu anladı ve 40 gün Cenab-ı Allah'a secde etti. Gözüyle ima etti. Ve şu duayı okudu. Enbiya suresi ayet 87. La ilahe illa ente subhanek inni kuntu minez zalimin. Duasını 40 gün 40 gece okudu. Melekler, Ya Rabbi zayıf bir ses geliyor denizin dibinden. O bana ibadet eden Yunus kulundur dedi. Melekler sana her gün dua eden, ibadet eden Yunus mu? Evet dedi Cenab-ı Allah. Melekler Yunus peygamber için şefaat dilediler. Allah da yaptığı duadan dolayı kendisini affedip denizin kenarına bitkin bir şekilde, hasta bir şekilde attı. Saffat suresi 145. Ve Cenab-ı Allah Saffat suresi 143 ve 144. ayette şöyle buyuruyor. Estaizu billah. فَلَوْلَا أَنَّهُ كَانَ مِنَ الْمُسَبِّحِينَ لَلَبِثَ ف۪ي بَطْنِهِ اِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ. Sadakallahu aleyhi. Eğer o tesbih edenlerden olmasaydı, eğer o tesbih edenlerden olmasaydı yeniden dirilecekleri güne kadar, yani kıyamet gününe kadar balığın karnında kalacaktı. Ve devamında şu var, çok enteresan. Allah ondan sonra Yunus Aleyhisselam'a ne yaptı? Yunus Aleyhisselam balığın karnından dışarı çıktığında, hasta ve bitkin bir şekilde çıktığında yeni doğmuş bir bebek gibi etleri yumuşacık olmuştu. Allah bacağı olmayan, yaprakları geniş bir kabak yarattı onun için. O kabaktan damlayan süt onun ağzına damladı ve ondan beslendi. Birkaç gün sonra o kabağın kuruduğunu görünce üzüldü ve ağladı, üzüldü. Allah da nida etti. Ey Yunus kulum, sen 100 binden ziyade insanı bırakıp gittin, üzülmen de. Şu kabak için mi üzüldün dedi. Daha sonra bir keçi yarattı onun için. Onun emrine verdi. Onun sütünden de faydalandı, beslendi, iyileşti. Ve bir gün bakıyor bir çoban. Sen nerelisin? Ben Yunus peygamberin şehrindenim. Yunus peygamberin şehrindenim dedi. Onlar ne yapıyorlar? Benim hakkımda ne düşünüyorlar? Seni çok seviyorlar. Seni her zaman arzuluyorlar demesi üzerine o zaman git onlara söyle ben yaşıyorum. Bana inanmazlar dedi. Bana şahit lazım dedi. Yunus peygamber dedi ki yeri şahit tut, ağacı şahit tut, keçiyi şahit tut. Ve gitti. Kralın huzuruna çıktı. Yunus peygamberin yaşadığını söyledi. Yunus kral yalan söylüyorsun. Atın bunu zindana dedi. Şahidim var dedi. Buyur göster şahidini dedi. Yer şahitlik yaptı, ağaç şahitlik yaptı. Keçi şahitlik yapınca çobanın koluna tuttu. Sen bu koltuğa benden daha çok layıksın dedi kral. Geç otur dedi. Ondan sonra Yunus peygamber bulunduğu yerden çıktı. Halkla kucaklaştı. Onlara sarıldı. Bir araya geldiler. Buradan şunu çıkarıyoruz. Okumuş olduğu dua Yunus peygamberin sıkıntılı anlarımızda, sıkıntılı zamanlarımızda bu duayı okursak Allah'ın izniyle huzura, mutluluğa kavuşacağımızın bir göstergesidir. Duayı bir hatırlayalım. La ilahe illa ente subhanek inni kuntu minel zalimin. Enbiya suresi ayet 87. Kıymetli kardeşlerim, Peygamberimiz Taif dönüşünde de bir bahçeye uğruyor, üzüm bahçesine. Ninovalı bir kişi var, yani orada bir cariye kendisine üzüm veriyor. Ve Peygamberimiz Bismillah diyor yerken. Bu onun dikkatini çekiyor. Hristiyan bir köle. Sen kimsin, nerelisin, bizim burada bu besmele çekmez de deyince ben kendisinin peygamber olduğunu bildiriyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Sen nerelisin? Ben Ninovalıyım. Ha, Yunus bin Matta kardeşimin memleketinden deyince sen onu nereden biliyorsun? O bir peygamberdi, ben de peygamberim demesi üzerine o Hristiyan da iman ediyor. Hepinize Cenab-ı Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.